Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Sen şimdi temizlik mi yapacaksın Deniz Aslan?
Bizim bizim yaptı. Bir tane yaptım ki.
Bizim iki tane mi süpürgemiz var?
Bir tane tüpümüz var.
Bir tane annenin, bir tane Deniz'in. Hadi şimdi o zaman süpürmeye başlayalım.
Şimdi
Hadi açar mısın süpürgeleri?
bunu açtım.
Evet. Hadi şimdi süpürelim. Hı. Bitti mi temizlik anneciğim?
Hı.
Hadi kapatalım şimdi. Diğer odayı süpürelim. Teşekkür ederim.
Efendim.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay nasıl ya?